Herkese merhabalar. Diş hekimi Yiğit Şengör ben. Yeditepe Üniversitesi'nde protetik diş tedavisi bölümünde doktora programıma devam ediyorum. Bugün sizlerle bir implant rehberi tasarlarken nelere dikkat ettiğimizi, Exoplan yazılımını nasıl kullandığımızı beraberce inceleyeceğiz. Exoplan'ı açtığımızda önümüze böyle bir endikasyon ekranı geliyor aslında. Bu endikasyon ekranında sol tarafta hastanın bilgilerini girebileceğimiz bir alan var. Hasta ile ilgili notları buraya alabiliriz. Ya da hastanın diş numaralarına hangi dişe işlem yapacaksak tıklayarak endikasyonumuzu seçebiliriz. Burada implant planlamasını seçiyoruz ve daha sonra implant üstü restorasyonu hangi materyalden üreteceğimizi seçiyoruz. Diyelim ki bir geçici restorasyon üretiyor olalım. Kompozit seçtiğimde burada hangi dayanak tipini kullanacağım, hangi diş eti tasarımını yapacağım, siman boşluğumu ve et kalınlığımı, yani et kalınlığı dediğimiz şey maddenin minimum kalınlığı, materyal kalınlığını bizlere soruyor ve seçmemizi istiyor. Biz burada standart dayanaklı üretilecek bir şey seçmiş olalım. Tamam dediğimizde bize on bir numara için bir implant planlamasını hazırlamış durumda bulunuyor. Sağ tarafta implant planlaması, hızlı ön planlama, cerrahi kılavuz ve DICOM görüntüleyici var. DICOM dosyası tomografi dosyalarının üç boyutlu hale getirilmiş, kesitlendirilmemiş hali aslında. Burada aşağıdan dijital ölçü taramasını seçtiğimizde ve diş renginde seçtiğimizde aslında şöyle hasta bilgisinde rastgele buraya deneme Exoplan diyelim. Bize sol üstte sakla tuşu artık görünür hale geliyor. Burada hastamızı kaydettikten sonra işlemlere başlıyoruz. Bugün için bir demo hasta üzerinden gideceğiz. O yüzden yükle kısmına geliyorum. Şimdi tekrardan bir hastayı seçtiğimizi düşünelim ve demo bir hasta bu tabii ki. Bu demo hastada otuz altı numaralı dişimize bir implant yapacağımızı planlıyoruz. Yan dişlerimizi bitişik diş olarak seçtik. otuz altı numarada bir anatomik kron tasarımı yapılacak. Şimdi implant planlamasına basabiliyorum. Exoplan programında tomografi dosyaları üzerinden kendi panoramik görüntümüzü oluşturabileceğimiz böyle bir alan var. Dişlerin arklarını seçiyoruz. Yani arkı daha doğrusu biz belirliyoruz. Ve burada aşağıda bize hızlıca bir panoramik dosyası oluşturuyor ki yapacağımız görüntülemeler ve kontrollerde şu bölgeyi panoramik olarak da görebilelim. Tomografi dosyasını koordine ettikten sonra ve oryante ettikten sonra üst tarafta çıkan imleçten sola gidersek yumuşak dokuları görmeye başlayacağız. Sağa doğru gittiğimizde de kemik doku gittikçe silinmeye başlayacak. Burada bize bu tomografi dosyası üzerinden hangi diğer dosyayla çalışacağımızı soruyor. Biz burada tomografi dosyasını bir ağız içi taramayla çakıştıracağız. Ağız içi taramalarla çakıştırırken aslında bize birkaç tane pilot noktaya ihtiyacımız var. Bu pilot noktalar genelde alt dişlerden sivri kısımları seçebiliriz ya da dişlerin en belirgin kısımlarını seçebiliriz ki kolaylıkla bir eşleştirme olsun. Genellikle hastanın dört numaralı bölgesinden bir adet iki santral arasından üst ya da alt çene fark etmeksizin ve bir tane de hastanın üç numaralı bölgesinden nokta seçiyorum. Bir tripod oluşturuyorum aslında.
İleri tuşuna bastığımda bana kendi ortalama eşleştirmesini gösteriyor. Bunu sağ taraftaki tomografi dosyasından denetleyebiliyorum. Sağ tıkla tıklayıp ileriye ya da geriye geldiğimde bu tomografi dosyasına ağız içi taramanın uyumunu yeşille belirtilen çizgide gözlemleyebiliyorum. İleri dedikten sonra uyumlamayı gerçekleştirecek. Uyumlama gerçekleştirdikten sonra sol alttaki skalada aslında uyumlu bölgelerin mavi renk ya da renksiz ve biraz daha uyumsuz olan bölgelerin kırmızıya doğru giderek bir milimetreye kadar olan farkları bizlere gösterdiğini görebiliyoruz. Burada bu uyumlama benim için eğer yeterliyse zaten Türkçesi de benim için kabul edilebilir bir hizalama tuşu olan Continue with Acceptable Alignment'ı seçiyorum. Tamam dedikten sonra artık benim için hastayı hizalamış oluyor. Yani hem ağız içi taramasını hem de tomografiyi üst üste bindirmiş oluyorum iki mesh'i. Burada mandibular kanalı seçmeme yardımcı olan bir araç var. Bu araçta mandibular kanalı seçerken kanalı takip eden noktalardan da belirleyebilirim. Ya da mandibular kanala uzak bir implant planlayacaksam hiç bunlarla uğraşmadan kanalın devamında Next tuşuna basarak ilerleyebilirim. Eşleştirmeleri tamamladıktan sonra implant rehberimi planlayabilmek adına aslında bana yeni bir kron tasarlamamı istiyor. Aslında bizim rehberli implant cerrahisi yapmamızdaki amaç protetik kısmını kolaylaştırmak olduğu için ben burada öncelikle kronumun pozisyonunu tasarlıyorum ki implantın çıkış yolu, implantın e, vida deliği, implantın çıkış profili istediğim gibi şekillensin. Öncelikle beş numaralı dişin distaline bir nokta koyuyorum ve daha sonra yedi numaralı dişin mezialine bir nokta yerleştiriyorum. Şimdi benim için dişin enine olarak boyutunu tasarlamış oldu aslında. Pozisyonlandırmaları yaptıktan sonra dişlerin mezialine ve distaline olan nokta, noktaları belirledikten sonra benim için artık aslında program bir diş prototipi oluşturdu. Bu prototipi next dediğimde bana konumlandırmak için bir arayüz açacak. Bu arayüzde programa ben genelde modele şöyle yandan bakarak önce oturumunu tamamlıyorum. Sol tıkla modeli tamamen hareket ettirebiliyorum, diş modelini. Eğer C T R L tuşuna basarsam da birazcık rotasyonlarını yapabiliyorum. Kontrol tuşu, yani aslında C T R L tuşu, tuşuyla beraber tüm rotasyonlar benim oklüzal hareketlerde işime yarayacak. Burada Shift tuşuna basılı tutarak dişi büyütüp küçültebiliyorum. Kontak noktalarına denk gelecek şekilde ve aslında istediğim rotasyonda bir diş oluşturduktan sonra şöyle kontrol ediyorum. Her şey yolunda gibi göründüğünde bu diş benim için artık bir rehber olmak için yeterli bir diş. Şurayı birazcık daha büyütelim ki gerçekçi olsun. Burada böyle bir diş olsaydı ben implantımı nasıl yerleştirirdim kısmına şimdi geçiyorum. Diş pozisyonlandırmasını yaptıktan sonra önümüze implantımızı yerleştireceğimiz yeni bir arayüz çıkıyor. Bu arayüzde sol alttaki menüden önce implant tipini, daha sonra e, implant manşonunu ya da sleeve'ini, kelepçesini seçtiğim bir bölge çıkıyor. Önce implantı seçeceğim. İmplantı seçerken buraya Moda implantın Ee, mesela level tipi bir implantını koyalım. Ve bu da bizim için bir posterior bölge olduğundan dolayı dört yediye onluk bir implant olsun. Kod buraya geldiğinde implantla beraber hem depolamak için hem de firmalardan isteklerimiz için her şey daha kolaylaşmış olacak. Onaylamaya bastığımda artık mouse'umda bu implanta sahibim. Ee, öncelikle bukkolingual olarak şöyle bir konumlandırma yaptığımı düşünelim. Daha sonra implantı panoramikten kontrol edebiliyorum. İmplantı böyle almak istedim. Ve bu farklı bir kesite geçtim. Bu geçtiğim farklı kesitte implantı aslında bukkal yönden görebiliyor oldum. Konumlandırdıktan sonra implantın açısını değiştirebilirim. Daha sonra implant hareketlendirme tuşuna basarak tekrardan implantı istediğim şekilde doğru bir açılara konumlandırmış oldum aslında. Tekrar eski kesitlere gelelim. Şimdi baktığımda panoramimde implant tam olarak olması gereken yerde görünüyor. Daha sonra bu kesite geliyorum. Bu kesitte de döndüm, bu tarafa bakıyorum. Aslında burada da benim için doğru yerde görünüyor. Şöyle incelediğimde yan dişlere uzaklığını buradaki beyaz güvenli alan çizgilerinden görebiliyorum. Aynı zamanda diyelim ki ben buraya bu implantı koydum ama buraya sanki daha geniş ya da daha uzun bir implant koyabilirdim gibi düşündüğümde on bir buçukluk implanta ya da on üçlük implanta bir tuşla geçebiliyorum. Ya da burada genişletmek istersem implantı tuttuğum gibi beş iki, beş üç wide platforma çevirebiliyorum. Burada implantımızı tekrar biz dört yediye getirelim. Konumundan gayet memnun görünüyoruz. O zaman artık bizim için e, cerrahi şablonunu tasarlama aşamasına geçebiliriz. İmplantı konumlandırdıktan, açılarından ve pozisyonundan emin olduktan sonra artık bu implant sistemi için benim bir sleeve'e ihtiyacım var. Bu sleeve'i seçerken buradaki Surgical Component kısmına gelip M-Guide, yani Moda İmplant'ın yeni çıkardığı sleeve'siz implant cerrahisi setini seçiyorum. M-Guide seti yumuşak ve sert kemikler için iki farklı seçeneğe sahip. Bu hastamızda yumuşak kemik seçimi yapalım. Ve bundan sonra sleeve'imiz bizim için implantın üstüne şurada görmüş olduğunuz gibi kendiliğinden konumlandırılmış oluyor. Burada güvenli mesafeleri aşmamak adına programın önerilerine ve firmanın önerilerine uymak bizim için en sağlıklısı. Burada program ileri dedikten sonra bize bu planlamalarınızı ve tercihlerinizi doğrulamak adına bir kere daha soru soruyor. Çünkü artık burada bir sorumluluk reddi beyanı var. Onaylıyorum dedikten sonra kabul ediyorum ve artık benim için gerekli düzeltmeleri ve tasarımları yapıyor program. İmplant planlamamız ve diş planlamamız bittikten sonra artık bizim için cerrahi şablonun üst yapısını, yani ağız içine takılacak olan implant rehberini tasarlamak kalıyor. İleri tuşuna bastığımda nerede çalışacağımı, yani bu rehberi hangi data üzerinde çalışacağımı soruyor. Burada alt çene tasarımı bizim için yeterli.
İmplant tasarımını bitirdik. Konumundan eminiz. Sleeve seçimimizi yaptık. Artık bizim için implantın rehberini, yani ağız içinde kullanacağımız apareyi hazırlama zamanı. Burada bize sleeve'in güvenli alan olarak, yani üretilmiş implant rehberinde sleeve konumunu stabil tutabilmesi için aslında yeterli bir materyal kalınlığını sunuyor. Burada bizim için her şey tamamsa ileriye basıyoruz. Bir giriş yolu soruyor, soruyor bize. Bu giriş yolunun sebebi sleeve otururken dişlerin undercut'larında problem yaşamamak adına. Kabul edelim dediğimde bize bun, burada bir blockout yapacak undercut'lı bölgelerde. Sleeve'imizin üst yapısını tasarlarken, yani sınırlarını belirlerken bizim için diş eti seviyesine taşmamak önemli ve aynı zamanda ekvator hattının çok altına inmeyi istemiyoruz. Retansiyon tabii ki güzel bir şey ama sleeve'i çıkarmak da oldukça zorlaşıyor belli bir stabilizasyon retansiyondan sonra. Noktalarımızı koyarak şöyle dişlerin ekvator hattından aşmadan ve aynı zamanda sleeve çevresini de içine alacak şekilde sınırlarımızı çiziyoruz. Sınırlarımızı çizdikten sonra şöyle kısa bir guide oluşturalım. Bu bir hastada kullanılmayacağını hesap ederek. Uygula demek önemli. Çünkü ileri dedikten sonra tekrar geri gelip bir şeyleri değiştirmek yerine uygulama kısmında bir şeylerin hatasını ya da eksiğini görmek bizim için daha iyi oluyor. Mesela şurada şu nokta biraz bozukluğa yol açmış. Bunu dişin üstüne alıyorum. Şöyle göstereyim. Bu nokta az önce buradaydı ve çizgi de takip edilemiyordu. Şimdi tüberkül kaspının üstüne aldığımda çizgi biraz daha takip edilebilir hale gelecek. Ve tekrar uygula dediğimde oradaki bu taşkınlık düzenlenmiş olacak. Bakın burada da aynısından var. O zaman yine guide kısmını kapattım sol üstten ve şu noktayı alıp tüberkül tepesine getirdim. Şuraya da şöyle yapalım. Tekrar uygula dediğimde bakın artık öyle çok eksik gedik bir parçam yok ve bunu ileri dedikten sonra geriye gelmek zor olacaktı. Uygulada kontrol etmek bizim için daha önemli. İleri dediğimde artık benim için sleeve'i hazırlıyor. Rehber tasarımında aslında bizlere rehber olacak oluklar da açmak gerekiyor. Bu bize implantlarımızın tam olarak oturup oturmadığını anlamamızda oldukça yardımcı olacak. Burada mesela diyelim yeni bir oluk oluşturacağız. Bu oluğu ince seçtik ve çoğu zaman da bu olukları yuvarlak ya da kare seçebiliyoruz. Şurada seçeneklerimiz var. E, support olarak seçebiliyoruz. Uzun bir guide yaptıysak ara yüzü birleştirmek adına ya da üstüne yazı da ekleyebiliyoruz. Yuvarlak bir oluk açacak olalım. Bu oluğu buraya yerleştirdikten sonra aslında oluğun konumu benim guide'ımı zayıflatacak şekilde oldu. Çünkü guide'ımı zaten ince tasarlamıştım. O zaman kenarda kalan, yani şu dört, üç numaranın üstünde kalan alan benim için birazcık mukavemeti az olan bir alan olacak. Bunu şuradan kalınlığını azaltmakta benim için bir zarar yok. Şimdi artık daha iyi ve daha güzel bir konumda. Şuradan belki birazcık dişi de içine alacak şekilde değiştirebilirim bu konumunu.
Evet, hem bir tüberkül görebileceğim şekilde hem de üstüne bir oluk alacağım şekilde koydum. İlerle diyelim. Bakın burada benim için bir oluk açtı. Diş modeli böyle olacak. Burada az önce bahsettiğim gibi ince bir alan kaldı küçük bir guide tasarladığım için. Belki bu baskı sırasında bize problemler oluşturabilir. O yüzden buralarda daha dikkatli olmakta fayda var. İmplant rehberinin kenar kısımlarını buradaki serbest biçimlendirme ile birazcık kalınlaştırabiliriz. Mukavemeti arttırmak adına. Nasıl göründüğünden ziyade işlevi bizim için daha önemli. Ben her tasarımda olabildiğince kenar kısımlarını kalınlaştırmaya çalışıyorum. Çünkü hem üretimde hem de kullanım sırasında bize kolaylık sağlayacak. Gördüğünüz gibi sleeve çevresine dokundurmuyor. Oraya dokundurmamasının sebebi aslında bize olabildiğince az hata yaptırmak. Burada incelen kısmı da biraz kalınlaştırıyorum. Bakın burada birazcık orantısız bir durum oldu. Hemen yumuşatmayı aldım. Yumuşatmayla beraber buraları biraz yumuşatacağım. Shift tuşuna basılı tutarak çıkarmaya geçebiliyorum. Şimdi artık benim için her şey daha güzel. İleri dediğimde rehber planlamam benim için bitiriliyor. Bütün planlamalarımızı ve e, tasarımlarımızı bitirdikten sonra artık implant rehberimiz kontrolümüz için hazır. Burada implant rehberini sol taraftan istersek sadece tomografi datasını kapatarak görebiliriz. Ya da tomografi datasını açıp çene taramasını kapatarak kontrol edebiliriz. Buradan sonra sadece bizim için artık üretim aşaması kaldı ve hastamızda uygulamak artık bizim için çok daha kolay olacak. Anlatmama ve yavaş yavaş ilerlememe rağmen bu kadar kısa süren bir süreç aslında klinikte iş hayatımızı oldukça kolaylaştırabilecek. Bundan sonra bir de bu implant için bir kron tasarlayacağız. Çok teşekkürler zaman ayırdığınız için.